Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir alanda farklı bir şeyin testini yapacağım. Normalde bu florasan ampullerin biz ölçü aletiyle sağlamlığını test edebiliyoruz. Ama çoğu yeni nesil insanlar bunları bilmez. Biz eskiler bunu biliriz. Şimdi sağlam olup olmadığını buzzer konumunu alarak yani ölçebiliriz. Bakın bu bozuk. Tamam mı? Bu ucu bozuk. İçinde gaz olsa da kırık olmadığı halde bozuk. Biraz sonra bunun yakın çek şeyini göstereceğim, sağlamlığını. Bakın. Bakın birbirine değdirdiğimde ötüyor. Şimdi diğer sağlam ampulü alalım. Sağlam ampulümüzü aldık. Bakın. Şimdi bunda ötecek. Gördünüz mü? Bu sağlam ampul. Bunu bu şekil yani her yerde sizin elinizde bunu ölçmek için lamba olmayabilir ve ölçü aletiyle de bunu ölçerek böylece sağlam olduğunu test edebilirsiniz. Yani küçük bir deney yaptık arkadaşlar. Böyle ufak tefek eski bildiğimiz şeyleri anlatıyoruz. Yeniler belki buna çok saçma diyebilir ama saçmalık da olsa biz bu işi bu şekil uygulayıp yapıyoruz ve bilmeyen insanlar öğrensin diye. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.